gelmedi. Yeah. 어서. Yolda değil mi? Evet, trenizi var. Trenizi yok, bir şey yok. Belediyeci varsa Valla adam tansiyonu galiba düştü. Ee, bir anda şey yapınca otobüs geldi, otobüsün altında kaldı. Biz son anda gördük yani adam beyni falan dışarıda o şekilde gördük. Öldü. o anda, anda ölmüştür muhtemel yani. Daha sonra ne oldu? Daha sonra işte polis falan geldi. Olay yeri inceleme geldi. Savcı geldi. Üstünü kapattılar. O şekilde oldu. Otobüste zaten bir birkaç saniye sonra fark etti. O da anlayamadı ilk başta. Herhalde muhtemelen aynadan gördü. Ama bu şekilde oldu abi.